Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Yeni bir konuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık idgam konusuna geldik.
Evet.
Biraz tabii kendi içerisinde bir takım konulara ayrılan bir mesele bu. Medler bahsi bitti. Daha sonrasında biz tenvin ve sakin nunun hallerinden, hükümlerinden bahsettik. Son olarak da bir önceki dersimizde sakin mimin hükümlerinden bahsetmiştik.
Evet.
Artık tabii bu idgam konusu geniş bir konu. Tenvin veya nunu sakini ilgilendiren daha çok bir konu olduğu için ara ara yine önceki derslerimizi hatırlamış olacağız kural ve kaidelerle. Şimdi öncelikle zaman zaman bahsettik, tarifini yaptık ama yine hatırlama babında önce idgamın bir tarifini yapalım. İdgam ne demektir? Şimdi kitabımız güzel bir, kapsamlı bir tarif yapmış. Önce oradan bir bakalım. Şimdi bu klasik olarak bizim bildiğimiz idgam, bir harfi diğer bir harfe katmaya biz idgam diyoruz.
Evet.
Değil mi? Evet. Sözlük itibariyle bir harfi diğer bir harfe katmaya biz idgam diyoruz. Yani diğer bir ifadeyle içine katmaya söyleniyor. Bir harfi diğer bir harfin içine katmaya idgam deniliyor. Ama tecvid ilmindeki tarifi biraz daha geniş, daha kapsamlı. Şöyle çok güzel bir tarif var. Alimlerimiz demiş ki idgam birbirine mütemasil, yani birbirinin aynı veya mütecanis, değil mi?
Evet.
Yani o da mahreçleri bir, sıfatları başka veya mütekarip, o da mahrecinde veya sıfatında birbirine yakınlığı olan iki harften birincisini ikincisine katmaya biz idgam diyoruz.
Evet.
Bu geniş, daha kapsamlı bir tarif. Yani bizim daha çabuk anlayacağımız bir tarif. Tabii İdgamın kısımları var. Sıra sıra onları öğreneceğiz ama öncelikle bizim daha çabuk ezberleyeceğimiz bir metin var mı idgamın tarifiyle alakalı? Evet, var. Şöyle söyleyelim. Sakin bir harfi kendisinden sonra gelen harekeli olan harfe katmaya biz idgam diyoruz.
Evet.
Bunu böyle ezberlersek bizim için daha iyi olur. Sakin bir harf var ve hemen ardından kendisinden sonra gelen harekeli bir harf var. İşte o ilk harfi ikinci harfe katmaya biz idgam diyoruz. Şimdi tabii kısımları var demiştik. Aynı zamanda burada şeddeyi de hatırlayacağız. Yine sakin bir harfi şimdi kendisinden sonra gelen harekeli harfe kattığımızda tabii olarak bir de şedde meydana geliyor. İşte bu şedde ile beraber o kelimenin okunmasına biz idgam diyoruz. Tabii 6 çeşit idgam var. 6 çeşit idgam var. Bunlar tabii harflerle alakalı biraz da. Hani mütecanis, mütemasil dedik ya.
Evet.
Bu harflerle alakalı olduğu için toplamda bizim 6 çeşit idgam bahsimiz olacak. Bir de bunların dışında elif lam takısı var. Elif lam takısından sonra meydana gelen bir idgam var. İnşallah onu da göreceğiz. Detaylıca hepsini teker teker işleyeceğiz. Şimdi ilki nedir? Bizim idgamla alakalı işleyeceğimiz ilk ders İdgam-ı ma'al gunne. Bir önceki dersimizde kısaca temas etmiştik aslında. Mimin hallerini görürken orada idgam-ı misleyn ma'al gunne demiştik, hatırlayacaksınız.
Evet.
Şimdi orada biraz tanımış olduk. En azından kalıp itibariyle duymuş olduk. Artık kulağımıza aşina idgam kelimesi. Şimdi bunun ilk kısmı idgam-ı ma'al gunne. Şimdi misleyinle karıştırmayalım. Misleyin başka bir şey.
Evet.
İdgamı ma'al gunne. Daha doğrusu şöyle de bir tarif var. İdgamı demeyelim de biz ona idgam ma'al gunne. Yani gunne ile beraber yapılan idgam.
Evet.
Gunne eşliğinde yapılan idgam diyebiliriz. Şimdi hemen hükmünü peşin peşin söyleyelim. Vaciptir.
Evet.
Yani bu bir önceki dersimizde veya önceki derslerimizde diyelim bir takım hükümlerin vacip olduğunu söylüyorduk ya, işte bu vacip olan hükümlerden birisi de idgamdır. Kıraat alimlerimizin hepsinin müttefik olduğu, yani ittifak ettikleri bir konudur. İdgamın hükmünün vacip olduğu.
Evet.
Böyle bir kuralla karşılaştığımızda bizim onu yerine getirmemiz, o idgamı gerçekleştirmemiz gereklidir. Vaciptirden maksat nedir? Gereklidir manasında.
1,5 harf, yani yaklaşık bir elif, aslında ihtiyat olarak yine bir önceki dersimizden hatırlayalım. 1,5 elif miktarı tutuyoruz idgam maal gunnede. Şimdi tabii kısımları da var. İdgam-ı maal gunneyi işlerken bir tam idgam var, bir de nakıs idgam var. Ama önce harflerimizi görelim. İdgam maal gunne harflerimiz işte burada görüldüğü üzere idgam maal gunne, yani gunne ile beraber yapılan idgam harflerimiz 4 tanedir. Evet. Bunlar ye, mim, nun ve vav harfi. Şu yemnu kelimesi bu harfleri teşkil eden bir kelimedir. Yani biz bu yemnu kelimesinde bütün idgam harflerini görebiliyoruz. Evet. Burada olduğu gibi. Şimdi tabii buradaki yemnu kelimesi bir kalıptır, bir fiildir.
Harekeler önemsiz değil mi?
Buradaki maksat nedir? Bu idgam harflerini ezberlemektir. Hani ihfada, izharda bir takım beytler gelmişti.
Evet.
Bu niçindi? Bizim daha çabuk kavramamız için. Kolay ezber metni diyorduk biz bunlara. Bu da onun gibi yemnu kelimesini hatırladığımızda diyeceğiz ki ha evet, yemnu kelimesinin barındırdığı harfler idgam harfleridir. Şimdi az önce dedik ya, bir tam idgam var, bir de nakıs idgam var. Çok burayı uzatmayacağız. Ama şöyle bir tarif var. Şimdi tam idgam, birazdan tahtada da göreceğiz. Tam idgam, tenvin veya sakin nundan sonra nun veyahut da mim harfi geldiği zaman bu tam idgamdır. Tenvin veya sakin nundan sonra mim veyahut nun gelirse bu tam idgamdır. Nakıs idgama geldiğimizde aradaki farkı da görmüş olacağız. Şimdi bunun sebebi nedir diye sorulduğunda neden tam idgam veya nakıs idgam diye böyle bir kısma, iki kısma ayrılıyor? Onun sebebi olarak da diyor ki idgam olan harf, idgam olunan harf içinde tamamen kaybolur. Yani birinci harf nedir? İdgam olunan harftir. İkinci harf kendisine idgam olunan harftir. Yani biz birinci harfi ikinci harfte kaybediyoruz.
Evet.
Şimdi tam idgam bir de nakıs idgam dedik ya. Bunu biraz açalım ama anlayacağımız şekilde çok fazla detaya girmeden. Şimdi tam idgam tenvin veya nunu sakinden sonra az önce yemnu harfleri demiştik ya, 4 tane harfimiz vardı. İşte bu harflerden mim ya da nun harfi olursa, gelirse bu tam idgamdır.
Evet.
Bunu böyle ezberleyelim. Tam idgam nedir? Tenvin veya nunu sakinden sonra mim ya da nun harfi gelirse bu tam idgamdır. Şimdi neden peki tam idgam buna bu şekilde söylüyoruz? Neden tam idgamdır diyoruz buna? Çünkü diyor ki idgam olan harf, ki bu birinci harftir. İdgam olunan harfe, ki bu da ikinci harftir değil mi?
Evet.
O birinci harf ikinci harfte kaybolduğu için, tamamen kaybolduğu için biz buna ne demişiz? Tam idgam demişiz. Nakis idgamda da biraz daha farklı bir tarif var. Yani anlayacağımız şekilde. Zaten geriye iki tane harf kalıyor, değil mi? Evet. Vav ve ya. Onda da nakıs idgam olacak. Sebeplerini birazdan söyleyeceğiz. İşte bu kayboluştan dolayı birinci harfin ikinci harfte tamamen kaybolmasından dolayı biz buna tam idgam diyoruz.
Evet.
Şimdi gelelim örneklerimize. İdgam ma'al gunne. Gunne de var değil mi? Şimdi tam idgam dedik. Şimdi burada iki tane misalimiz var. Önce okuyalım. Min ni'meh veya okuyalım tamamen. T'nin harekesini de okuyalım. Min ni'metin. Min ni'metin. Şimdi burada ne oldu? Biz ne dedik? Tam idgamın tarifinde tenvin veya sakin nundan sonra mim veya nun harfi gelirse ne olur? Tam idgam olur. Bakıyoruz. Burada bir sakin nun harfimiz var. Hemen ardından ni'metin kelimesindeki ilk harf olan nun gelmiş, harekesi kesredir. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? Tam idgam yapıyoruz.
Evet.
Şimdi birinci harf ikinci harfe katılıyor. Ve burada nun olduğu için kayboluyor. Yani tamamen bu gunne, mesela şimdi burada birinci sakin olan nunu biz bu harekeli olan nuna katıyoruz değil mi?
Evet.
Bu idgam olan, bu da ikinci nunda idgam olunan harftir. Dolayısıyla biz bunu okurken yine gunnemizi yaparak okuyoruz bunu. Nasıl okuyoruz? Min ni'metin, min ni'metin. Biz burada gunne de yaptık. Gunneyi nereden anlıyoruz yaptığımızı? İniltili bir ses geliyorsa burundan, burun boşluğundan gelen bir ses varsa orada biz gunne yapıyoruz demektir. Şimdi okurken min ni'metin, min, bak iniltili bir ses geliyor ve bu gunne burun boşluğundan gelen sese biz ne diyorduk? Gunne diyorduk. Dolayısıyla okurken biz bunu hissetmemiz de gerekiyor. Min ni'metin. Ne oldu? Burada sakin olan ilk harf ki nundur, sakin nundur. Kendisinden sonra gelen nun harfine, ni'metin kelimesindeki nun harfine kattık ve idgamı gerçekleştirdik. Gunneyi unutmayalım. İdgam var değil mi?
Evet.
Aynı zamanda şeddeleyerek okuyoruz değil mi bu harfi?
Evet.
Hem şedde meydana gelmiş oldu ama yazıda değil. Sadece okunuşta.
Evet.
Hem de gunneli bir şekilde okumuş olduk. İşte bu tam idgamdır.
Başka bir kelime burada mimme, mimme. Evet. Burada yine sakin bir nun var. Hemen ardından gelen mim harfini görüyoruz. Biz ne demiştik? Tenvin veya nunu sakinden sonra nun veyahut da mim harfi gelirse tam idgam olur demiştik. Evet. Buradaki nun harfini, sakin olan nun harfini ne yapıyoruz? Harekeli olan hemen ardından gelen mim harfine katıyoruz.
Evet.
Bu tam idgamdır. Nereden anlıyoruz? Çünkü bu nunu tamamen mimde kaybettik. Mimme, mimme. Tabi burada çok bastırmıyoruz mimi. Mimme değil. Değil mi? Normal, doğal haliyle okuyoruz. Önemli olan burada nedir? İdgamı yaptıktan sonra gunneyi belirtmektir. 1,5 elif miktarı tutalım. Acele etmiyoruz. Mimme, mimme. Sizden dinleyelim bir de.
Mimme.
Evet, bir elif miktarı da uzatıyoruz burada. Böylelikle tam idgamı anlamış olduk. Tenvin veya nunu sakinden sonra, değil mi?
Evet.
Nun veyahut da mim harfi gelirse, ki bu ikinci harfte harekeli olacaktı. Bu ne olur? Tam idgam olur. Bir de nakıs idgam var demiştik. İki tane misalimiz var. Biri vavlu olan, diğeri de yağlı olan misal. Önce vavi olana bakalım. Okuyalım önce. Mivval, mivvalin, değil mi?
Evet.
Şimdi burada ne oldu? Sakin nundan sonra idgam harflerinden vav geldi. Yine idgam yapıyoruz. Yine şeddeleyerek okuyoruz. Yine gunne ile okuyoruz. Ama buradaki idgam nakıstır. Neden nakıstır? Çünkü nun harfi vav harfine tamamen kaybolmuyor. Nun harfi vav harfinde tamamen kaybolmadığı için biz buna nakıs idgam demişiz. Şimdi vav bu gunneyi nereden alıyor? Burada bir gunne de var. Ama vav buradaki gunneyi sakin olan nun harfinden aldığı için nakıs idgam gerçekleşmiş.
Evet.
Ama nun ve mim zaten mahreç itibariyle gunneli harflerdi. Ama vav öyle değil. Vav asıl mahreç itibariyle baktığımızda, mahrecine baktığımızda vav harfinde bir gunne yok. Ancak böyle geldiği zaman gerçekleşir. Değil mi? Bu da önemli. Yani buradaki vav harfi gunnesini nun harfinden alıyor. Okuyalım. Mivval. Normal V dediğimizde, normal V dediğimizde gunne var mı?
Yok.
Yok. Ama burada ne oluyor? Bir gunne var. İşte vav buradaki gunnesini nun harfinden almış. Tam da kaybolmadığı için nakıs idgamı gerçekleştiriyoruz. Evet. Yine idgam var. Yine gunneli okuyoruz ama nakıstır. Diğer bir kelimemiz de ya'yı olana. Misal ve men yef'al, ve men yef'al değil mi? Burada yine ne yaptık? Sakin nundan sonra idgam harflerinden y gelmiş. Bu da yine nakıs idgamdır. Yine vav olana az önce ne söylediysek, vav için ne söylediysek ya için de aynısı geçerlidir. Burada nun tamamen y harfinde kaybolmamış. Dedik ya, birinci harf ikinci harfte tam olarak kaybolmamış burada.
Evet.
Önceki gibi değil. Öncekinde kayboluyordu ama vav ve ya'da bu gerçekleşmiyor. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Nakıs idgam diyoruz. Her halükarda biz şunu bileceğiz. Burada bir idgam vardır.
Evet.
İster nakıs olsun, ister tam olsun fark etmez. Burada idgam var. Biz bunu gerçekleştiriyoruz ama sadece nakıs olarak bir idgam vardır demişler. Okurken ve men yef'al ve men, yine bu ne var? Ve men yef'al şeklinde okuyoruz. Böylelikle İdgam-ı ma'al gunnenin iki kısmı bitmiş oldu. Yani tam idgam ve nakıs idgamı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi önemli bir bilgi var. Bir kaidemiz var. Önce onu bir görelim. Diyor ki sakin nundan sonra idgam harfleri aynı kelimede bulunursa o zaman izhar olur.
Evet.
Bu harflerde meydana gelen izhara izhar kelime-i vahide veya vahde, terimler değişebilir. Çok önemli değil. Bu önemli bir kaide. Sakin nundan sonra idgam harfleri aynı kelimede bulunursa. Değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım. Dünya, kinvanun, sinvanun, bünyanun. Değil mi? Dört tane kelimemiz var. Kur'an-ı Kerim'de çok karşılaştığımız, çok geçen bir kelime dünya kelimesi değil mi? Çok geçiyor.
Evet.
Şimdi burada bakalım ne dedik biz? Sakin nundan sonra değil mi? İdgam harflerinden biri aynı kelimede bulunursa dedik. Sakin nundan sonra idgam harflerinden biri aynı kelimede bulunursa. Bakalım burada sakin nun var. Hemen ardından idgam harflerinden y gelmiş. Dolayısıyla burada idgam caiz değil. Burada izhar yapılabilir. Yani biz burayı şöyle okuyamayız. Dünya, dünya şeklinde bir idgam yapamıyoruz. İzhar yapıyoruz. İzhar ne demekti? Açığa çıkarıyoruz. Nunun sakinliğini, sükunluğunu açıkça ifade ederek okuyoruz. Okuyalım. Dünya, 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 dünya değil. Değil mi?
Evet.
Bir ikinci kelimemiz qinvanun. Burada yine sakin nundan sonra idgam harflerinden vav gelmiş.
Aynı kelimede bulunursa dedik. Bulunmuşlar mı? Bulunmuşlar.
Evet.
İşte burada da yine idgam yapılamıyor. İdgam yapmıyoruz. Burada izhar yapıyoruz. Nunu asli mahreciyle, yani daha doğrusu buradaki sükunuyla okuyoruz. Asli mahreciyle değil. Buradaki nunu sükunluğuyla okuyoruz. Cezim hakkını vererek geçiyoruz. Okuyalım. Qinvanun, qinvanun, yani qivvanun şeklinde idgam yaparak okumuyoruz.
Evet.
Qinvanun. Sizden dinleyelim bir de.
Qinvanun.
Evet. Sakin olan nunun harekesini verdik. Sonra vav'ı harekesiyle okuduk.
Evet.
Bir daha okuyorum. Qinvanun. Hakeza üçüncü kelimemiz yine sinvanun. Burada biz kalkıp da sivvanun şeklinde idgam yaparak okuyamayız. Sivvanun yanlış bir telaffuz olur. Doğru telaffuz sinvanun, sinvanun değil mi? Neden? Çünkü sakin nundan sonra idgam harflerinden hemen ardından vav gelmiş. Dolayısıyla burada idgam yapamıyoruz. Sadece ızhar yapıyoruz. Son kelime bünyanun. Burada yine sakin nundan sonra idgam harflerinden y gelmiş. Dolayısıyla burada yine idgam yapmıyoruz. İzhar yapıyoruz. Sakin olan nunun sükunluğunu açıkça ifade ederek okuyoruz. Bünyanun, bünyanun. Sizden dinleyelim.
Bunyanun.
Evet. Bünyanun, bünyanun yanlış ifade olur. Yanlış bir telaffuz olur.
Evet.
Bünyanun. Tabi arada beklemiyoruz. Bu sükunluğu verdikten sonra diğer harfi harekesiyle okuyoruz. Bünyanun. Evet. Böylelikle buna biz ne diyoruz? İzhar-ı kelime-i vahide. Yani tek bir kelimede gerçekleşen izhar. Manası bu.
Evet.
Bir kelimede gerçekleşen izhara biz ne diyoruz? İzhar-ı kelime-i vahide. Bu karşımıza geldiğinde, bu kelimeler karşımıza geldiğinde diyeceğiz ki burada idgam yapılamaz. İzhar yapılır ancak. Neden? Çünkü sakin nunla idgam harflerinden herhangi bir tanesi peş peşe gelmiş. Son olarak idgam ma'al gunne, tam ve nakıs olanı kelimelerde gördük. Şimdi de bir ayeti kerimede görerek, tatbik ederek, pratikleştirerek dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi 30. ayeti kerime. Okuyorum önce. Ve men yef'al zâlike ve men yef'al zâlike. Evet, burada ne olmuş?
Sakin nundan sonra idgam harflerinden y gelmiş.
Evet.
Bunun adı nedir?
İdgam-ı ma'al gunne.
Ve evet, nakıs idgam. Neden? Çünkü sakin nundan sonra y gelmiş.
Evet.
İki tane harf vardı öyle. Bir vav, bir de y. Devam ediyoruz. Udvanen ve zulma. Udvanen ve zulma. Evet, burada ne olmuş? Udvanen ve. Burada tenvinden sonra bu sefer idgam gerçekleşmiş. Dedik ya, tenvin veya sakin nundan sonra idgam harflerinden biri gelirse demiştik. Ne olmuş burada? Tenvinden sonra idgam harflerinden vav gelmiş. Dolayısıyla bu kuralımızın adı idgam ma'al gunne ve nakıs idgam değil mi? Neden? Çünkü vav var.
Evet.
Yine idgam yapıyoruz. Gunnemizi yapıyoruz ama idgam ma'al gunnedir.
Evet.
Değil mi? Ve zulmen fesevfe nuslihi nara. Durduk. Geçelim. Fesevfe nuslihi naran ve kâne. Naran ve kâne. Geçersek eğer burada ne var?
İdgam-ı ma'al gunne
İdgam ma'al gunne, nakıs idgam.
ama nakıs.
Evet. Bu çok önemli değil. Biz yeter ki burada ne olduğunu bilelim. Daha önemlisi de ne? Tatbik etmek.
Evet.
Burada idgam var mı? Var kardeşim. Biz bunu yaparsak bizim için bu yeterlidir. Yani illa biri kalkıp bize ya burada evet idgam var ama acaba hangi çeşit idgam var? Değil mi? Sormaz. Dolayısıyla biz burada önemli olan bu kuralı tatbik etmek, yerine getirmek. Bizden istenilen şekilde okumak.
Bir süre sonra unutuluyor zaten, değil mi?
Bizde evet, tarifler bir süre sonra unutuluyor, akıldan gidiyor.
Evet.
Ama biz Kur'an-ı Kerim'i sürekli okursak, bu kuralları sürekli gerçekleştirirsek onu unutmayız. Okunuşunu unutmayız ama tarifini unutabiliriz. Nara, durduk. Geçiyoruz. Naran ve kâne, naran ve kâne. Ne oldu? Dudaklar vav'da zaten öne gidiyordu. Bunu da unutmayalım. Evet. İdgam gerçekleşti. Gunnemizi de yaptık. Buradaki vav'ın gunnesi işte bu tenvinden gelen bir gunneyle. O yüzden tam kaybolmuyordu değil mi?
Evet hocam.
Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Sadakallâhul azîm. Böylelikle idgam bahsinin ilki olan idgam ma'al gunne kısmını bitirdik. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cezakumullahu hayran kethiren.
Nef'akumullahu nef'an mubina.